Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni.
Merhaba değerli izleyicilerimiz. Fethi Gemuhluoğlu Anadolu Öğretmen Lisesi Öğretmen Okullarının Kuruluşunun 163. Yıl Dönümü programına hoş geldiniz. Okulumuz 2007 yılından itibaren toki Kayısı Kent Lisesi binasında hizmet vermektedir. Okulumuzun 3 idari odası, 20 şubesi, bir tane de bilişim teknolojileri sınıfı bulunmaktadır. Okulumuzun müdürlüğünü Sayın Hüseyin Kara yapmaktadır. Dilerseniz müdürümüzü tanıyalım.
2010 Şubat ayından bu yana Anadolu Öğretmen Lisesi'nin müdürlüğünü yürütmekteyim. Okulumuz 2007 tarihinde İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Mehmet Bulut ve Bakanlığımız Strateji Geliştirme Başkanı Sayın Nurettin Konaklı'nın özverili çabaları neticesinde açılmıştır. Henüz kendi binası ihale aşamasındadır. TOKİ tarafından yaptırılacak olan binaya 2012 yılında taşınmayı planlıyoruz. Şu anda geçici olarak TOKİ yerleşkesi içerisinde Kayısı Kent Lisesi binasında eğitim öğretimini devam ettirmektedir. 16 Mart malumunuz Öğretmen Okullarının Kuruluşunun yıl dönümü. Efendim, geçmişi 1848'lerde İstanbul'da açılan Darülmuallimin Rüşdi ile başlayan ve süreç içerisinde günümüze kadar değişik isimlerde faaliyet gösteren okullarımız 1989'da rahmetli Milli Eğitim Bakanımız Avni Akyol'un girişimiyle yeniden faaliyete geçmiş ve Anadolu Öğretmen Lisesi ismini almıştır. Öğretmen yetiştiren yüksek öğrenim kurumlarına hazırlık, bunun için ilave puan veren kurumlardır Anadolu Öğretmen Liseleri. Bunun yanında diğer yüksek öğrenim kurumlarına, değişik bölümlere, fakültelere giden öğrencilerimiz de mevcuttur. Yani bize gelen öğrencilerin tamamı öğretmen olmuyor ama öğretmen olmak isteyenlere ilave puan veriliyor Yüksek Öğrenim Kurumu tarafından. Ben bütün öğretmenlerimizin vefat eden, ebediyete intikal eden, başta büyük önderimiz, baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal eden tüm öğretmenlerimizin manevi huzurunda saygıyla eğiliyorum. Mesleklerini icra eden öğretmenlerimize de başarılar diliyorum.
Şimdi de müdür yardımcımız Sayın Suna Yılmaz'ı tanıyalım.
2007 yılında Fethi Gemuhluoğlu Anadolu Öğretmen Lisesi'ne öğretmenlik meslek bilgisi dersleri öğretmeni olarak atandım. 2 yıl bu görevi yürüttükten sonra 2009 yılında Fethi Gemuhluoğlu Anadolu Öğretmen Lisesi'ne müdür yardımcısı olarak atandım. Halen bu görevi yürütmekteyim. Okulumuz SBS puanı ile her yıl 120 öğrenci almaktadır. Şu an okulumuzda 480 öğrenci bulunmaktadır. Yine okulumuzda 42 öğretmen görev yapmaktadır. Bu yıl ilk mezunlarımızı vereceğiz. Bu nedenle 12. sınıf öğrencilerimizin girecekleri LYS ve LGS sınavlarında şu anda onlara bol şanslar diliyorum. Ayrıca tüm öğretmenlerimize ve öğrencilerimize sağlık, başarı ve mutluluklar diliyorum.
Okulumuzun emektar öğretmenlerini, hizmetlisini ve teknisyenini de tanıyalım şimdi de.